Herkese çok iyi bir yıl diliyorum ve 2025 yılının yıllık olarak önemli astrolojik olayları ve bunların Türkiye üzerindeki etkilerini yorumlamak üzere videomuza başlatmış olalım. 2025 yılı Türkiye'nin astrolojik haritalarında önemli değişimlere ve etkili dönüşümlere işaret eden bir yıl olacak. Yıl boyunca yaşanacak olan tutulmalar, retro hareketler ve önemli gezegen açıları, toplumsal ve ekonomik yapıda gelişmiş hamleler, güç mücadeleleri ve uzun vadeli süreçleri tetikleyebilir. Türkiye'nin doğum haritası üzerinden bu olayları yorumlayarak mevcut olayların ayrıntıları ve bunun karşılıklarının ne olduğunu açıklamaya başlayabilirim. 2025 yılının astrolojik olaylarında Türkiye üzerindeki genel teması ekonomik reformlar, toplumsal dönüşüm, uluslararası ticarette yeni bir dönem ve teknolojik gelişim süreci olacaktır. Tutulmalar ve gezegen hareketleri özellikle Türkiye'nin dördüncü evi olan toprak, halk, güvenlik ve 10. evi olan yönetim, uluslararası görünüm üzerinde etkili olacak. Gezegen retroları ise genellikle sonradan çözülmemiş konuların yeniden gündeme geldiği, durgunluk ve içe dönme enerjisinin yarattığı dönemlerdir. Türkiye açısından bu retroların etkileri ekonomi, diplomasi ve toplumsal hareketler üzerinde de yoğunlaşabilir. Merkür'ün retroları Ocak, Mayıs, Eylül ve Aralık aylarında 4 adet gerçekleşecek. Merkür Retrosu sırasında iletişim, ulaşım, eğitim ve ticaret alanlarında yavaşlama ve aksaklıklar yaşanabilir. 21 Aralık 2024 ve 15 Ocak 2025 yılında Oğlak Yay üzerinde gerçekleşecek olan Merkür Retrosu, ekonomik reform planları ve dış politikada geçmiş konuları gündeme getirebilir. Türkiye'nin dış borçları veya uluslararası ticari ilişkileri üzerinde yoğunlaşan tartışmalar görülebilir. İkinci olan ise 21 Nisan 15 Mayıs arasındaki Boğa burcu üzerinde gerçekleşecek olan Merkür Retrosu'nda ise ekonomide beklenmedik düşüşler, çıkışlar, insanların maddi güvenlik sorunları ile ilgili endişeleri olabilir. Tarım ve enerji sektörüyle ilgili gelişmeler de ön planda olacak. Üçüncü Merkür Retrosu ise bu yıl 18 Ağustos 9 Eylül arasında Aslan Başak geçişinde üzerinde gerçekleşecek. Eğitim sistemi, sağlık hizmetleri ve kamu organizasyonları üzerinde değişim baskısı artabilir. Türkiye'nin ayrıca dış ticaret ve turizm gelirlerinde gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Yanı sıra ülkenin yönetimi ya da iktidarla ilgili değişimler ya da partiler içerisindeki yöneticilerin değişimleri söz konusu olabilir.
Dördüncü olan ise 11 Aralık 1 Ocak 2026 arasında gerçekleşecek olan Yay burcu üzerindeki Merkür Retrosu uluslararası ilişkiler ve planlamaya dikkat edilecek. Türkiye'nin özellikle komşu ülkelerle sınır sorunları veya mülteci politikalarının yoğunlaşması beklenebilir. 2025 yılı içerisindeki Venüs Retrosu ise 2 Aralık ile 29 Aralık arasında Akrep Burcu'nda gerçekleşecek. Bu dönem Türkiye'nin ekonomik sistemi, özellikle bankacılık ve finans sektöründe derin dönüşümler yaşanabilir. Vergi düzenlemeleri, emlak piyasası ve maddi güvence gibi konular yeniden gündemde yer alabilir. Mars Retrosu ise devam etmekte olan ve 6 Aralık 2024'te başladı. 23 Şubat 2025'e kadar da devam edecek Yengeç Burcu üzerinde. Bu retro Türkiye'nin iç güvenlik konularını ön planda tutmaktadır. Aile politikası, eğitim sistemi ve sağlık hizmetlerine ilişkin yeni politikalar gündeme gelebilir. Ayrıca savunma sanayi ile ilgili de yavaşlamalar veya aksaklıklar görülebilir. Tutulmalar 2025 yılında Türkiye'nin uluslararası imajını, ekonomik reformlarını ve toplumsal dönüşüm süreçlerini gündemimize getirecektir. 29 Mart 2025 tarihinde tam güneş tutulması Koç burcunda gerçekleşecek. Etkileri ise Türkiye'nin liderlik durumunun güçleneceği, komşu ülkelerle ilişkilerde agresif bir diplomasi politikasının artık sakinleşeceği, ekonomide ancak cesur tepkilerin işe yarar olmasının farkına varılacağı izlenecektir. 7 Eylül 2025'te ise parçalı ay tutulması Balık burcunda gerçekleşecek. Bu tutulma duygusal enerji ve sosyal refahı ön plana çıkaracaktır. Türkiye'nin toplumsal yapısı veya yapısını etkileyecek olan reformların gerçekleşmesi söz konusu olacak. Özellikle eğitim ve sağlık alanlarındaki yeni düzenlemeler ve halkın iç huzurunu arttıracak yeni projeler. 21 Eylül 2025'te ise Başak Burcu'nda tam güneş tutulması gerçekleşecek. Türkiye'nin iş gücü, tarım ve üretim alanlarında düzenlemeler yapılabilir. Gıda güvenliği, yerli üretim ve ekonomik kalkınma projelerinin odak noktası bu tarih itibariyle başlayabilir. Etkileri ise tarım ve teknoloji sektöründeki yenilikler ve kamu hizmetlerindeki reformlar olacaktır. 5 Ekim'de ise parçalı ay tutulması Koç burcunda gerçekleşecek. Bu tutulma Türkiye'nin yönetim kademesi üzerinde etkili olacaktır. Liderlik değişimleri veya mevcut sistemdeki gelişmelerin gündeme gelmesi söz konusu olabilir.
Ay döngülerine baktığımızda ise Türkiye'nin toplumsal psikolojisi ve ekonomik koşulları ay döngüleriyle şekillenecek. Özellikle Koç ve Başak Burcu'ndaki yeni aylar ülke için girişim ve yeniden yapılanma temalarını öne çıkaracaktır. 2025 yılı Türkiye için zorlu ama ödüllendirici de bir yıl olacak. Dönüşümün parçaları uluslararası alanda daha güçlü bir portföyün sunulmasını sağlayabilir. Onu sürekli dikkatli stratejilerle hareket ettirecek ve bu hareketinde büyük önem taşıyacak olduğu bir yıl olarak karşımıza çıkacaktır. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, yorum yapıp beğenip paylaştığınız için teşekkür ederim. Ülkeme çok iyi bir yeni yıl diliyorum. Barış, huzur ve eşitlik üzerine adalet için güzel bir yıl olsun. Hoşça kalın.